Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır beraber değiliz. Türkiye'mizin başından geçen talihsiz olaylardan dolayı video işlerine ara vermiştik. Biz de orada yardımda bulunduk. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ölenlere rahmet, kalanlara da sabır diliyorum. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra araba almıyorduk. Şimdi Edirne'ye gidiyoruz, Keşan'a. Orada siyah füme, yani füme bir tane bir altı S var. Sahibi daha önceden sarıymış ama sonradan renk yine orijinal rengine döndürmüşler. Öyle dedi yani, gideceğiz göreceğiz. Sarıdan siyaha tekrardan dönmüş. Böyle gideceğiz, aracı bir gün inceleyeceğiz. Ondan sonra nasipse satışa alacağız. Hep beraber eğlenceli bir video olacak. İstikamet Keşan. Malkara Keşan. Kamyon rotardör yapıyor. Çok hoşuma gidiyor sesi. Bak böyle çekiyor. Çocukken otobüsleri çok seviyordum. Tırları, otobüsleri. Allah nasip ederse bir gün çok zengin olsam bir tane otobüs alacağım. Rotardör videosu çekeceğiz. Onun sesi acayip ama. <laughs> Onun sesi biraz daha hoş geliyor. Uyku geliyor. Ninni gibi geliyor.
I drive. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist my.
Arkadaşlar yolumuzu yarıladık, Tekirdağ'dayız. Kısa bir yolculuk, zevk almıyorum. Uzun bir yola gitmem lazım size video çekmek için ama olsun. Edirne'de yeriz. Şimdi orada sabahtan işlerimizi halledeceğiz nasipse. Hemen İstanbul'a geleceğiz. İstanbul'da da kalan işlerimiz var. Arkadaşlar proje aracımız bitti. Yalnızca egzozu takılacak. Ona da müsait olamadım. Elimde bayağı bir araba var. Onlarla uğraşıyordum. Nasipse onu da iki hafta içinde size göstereceğim. Çok güzel bir araba oldu ama var ya, efsane bir araba oldu arkadaşlar. Çikolata sevenler var ya, zaten bayılacak o arabaya. Harbiden bayılacak yani.
Arkadaşlar otele geldik şimdi. Bayağı bir yorul. Sabah erken kalkacağız nasipse. Sabah çok güzel bir <laughs> pazarlık olacak. İnşallah umduğumuz paraları alırız. Umduğumuz gibi de çıkar inşallah araba. Bizi mahcup etmez. Ben hislerime dayanarak geliyorum araba almaya. Büyük ihtimal güzel çıkacak. İçim öyle doğuyor. Sabah görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi otelden çıkış yapıyoruz. Mehmet kardeşimle. Bakalım aradaki pazarlık, şimdi konuma gidiyoruz. Nasıl olacak acaba?
Hayırlısı olsun inşallah.
Şimdi aracımızın yanına gidiyoruz. Konumu aldık. Biraz sonra inceleyeceğiz. Her arabada olduğu gibi bu arabada da illaki bir heyecan oluyor. Niye anlamadım. Size video çekiyorum diye mi bilmiyorum ama tabii bir heyecan oluyor ister istemez. Acaba nasıl çıkacak? Acaba nasıl? Masrafı var mı? Çok mu kötü? Çok mu güzel? Sürprizlerle dolu. Merhaba. YouTube'a video çekiyoruz ama sıkıntı olmaz herhalde.
Abi sattıktan sonra çek ya.
Ha, bro, problem yok. Ben şey yapmayacağım ya, atmayacağım yani. Almazsak atmayız zaten. Buralara ne oldu abi?
Abi buralara böyle bir tuş yaptırdım ben. Bu vernik mi ne vuruyorlar ya.
Evet.
Vurdu, benim arkadaşım yaptı zaten. Dedi geçer.
Güvenlik atmış oraya.
He, geçer dedi.
Kaç senedir sende abi?
Abi bir yıla yakın oldu ya.
Bir yıl değil mi abi? Bir şu gördüğüm şey vardı şuraları. Bu kapı bir daha boyanacak abi.
Abi orayı buradaki kaportacı kırdı.
Hmm.
Öyle bir şey oldu.
Bunlar da zaten bu çekme kolu devamlı kır-, kırılıyor abi. Zayıf kalmış.
Vallahi bilmiyorum o kadar yani detaylı.
Bir çalıştırıversen abi. Arkadaşlar araç bir altı güvenlik paket. Bu kapıda boya işi var. Orayı yapmamız lazım. Bu cam düğmesi de mi çalışmıyor abi?
Yok abi, o söylemiştim sana.
He, bu çalışmıyor. O tekrar çalışıyor değil mi?
Çalışıyor çalışıyor.
Tavanı sen mi kaplattın abi?
Ne abi?
Tavanı sen mi kaplattın?
Yok abi, benden önceki sahibi. O da böyle senin gibi uğraşıyor Honda'larla.
Aynen. Muayene ne zaman demiştin abi?
Vallahi abi altı yedi aylık, beş altı aylık öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum da.
Aha. Bir ısınsın motoruna bakalım abi. Kaporta olarak gördüğüm bir şu yan boyanacak bence ya. Abi çünkü bak orada çatlak var. Bu kapıda renk yok. Bak buradan böyle sıkmış abi arkadaş. Bu iki kapı boyanacak. bir, iki, üç. Rengi anca öyle tutar zaten. Abi bu araba daha önce conta yaktı mı?
Vallahi bilmiyorum abi. Bende bir şey olmadı ama. Bilmiyorum abi. Yağ bakımını da yaptıralı on on beş gün oldu ama.
Ama yağ suya karıştırmış.
Vallahi bilmiyorum abi. Söylerdi yani Erdinç öyle bir şey olsa.
Tayin pekmez gibi olmuş, görüyor musun abi?
Kapakta kalmış da olabilir diye biliyorum abi yani. Sen daha iyi anlıyorsun bu arabaları.
Tekleme de var, o yüzden dedim abi de.
Vallahi bilmiyorum abi.
Bak iyi köpürtüyor.
Vallahi abi şimdi ne desem sana yalan olur. Ya bilmediğim konuda yorum yapmak da istemiyorum. Ama yağ bakımı yapılalı on beş gün falan oldu yani. Söylerdi bir şey olsa.
Biraz ısınsın zaten de.
Kesin.
Arabanın işleri var ya. Taraf boyanacak. Hatta şöyle bu araba var ya, bel altı güzel bir boya istiyor abi. Şeyde mi yaptı? Erzincan'da mı yaptılar o kapının boyasını?
Bizim orada.
Hı. Kırma.
Sana bir şey diyeyim mi? iki lira için sen bu kardeşini üzme, bu kardeşin seni yarın öbür gün kendini toplar yine senin kapına gelir, araba ister.
Bak.
Aynı yolun yolcusuyuz. Ne sen beni ne ben seni üzerim.
Sakın, sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Çünkü inanırım.
Aynı yolun yolcusuyuz.
Ne diyorsun?
Ben
Ben bir şey söylemiyorum çünkü abi buraya kadar gelmişiz. Hatır gönülü var yani. Hem toprağımız bizim, anladın mı? Bir şeyler daha yapsın abi.
Hayırlı olsun.
hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Sıkıntı yok.
Yeni arabamız. Güvenlik paket bir altı.
Artık videolarını atarsınız abi.
İnşallah, inşallah abi.
Nasıl bir değişim yaş.
Çok, çok güzel olacak. Arka tamponu falan sökeceğim abi. Stoplar olsun, farlar olsun hepsi değişecek bunlar. Bu tarafı boyatacağım komple. Bu yan komple boyanması lazım abi zaten.
Vallahi abi sen bu işi anlayan adamsın yani.
Hı-hı.
Artık neresine incelenir, neresi önemli.
Hayırlısı olsun. Buradan şey yapalım abi, geçelim notere.
Geçelim abi.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Evet arkadaşlar, bir ticaretimizi daha bitirmiş bulunmaktayız. Aracımız şöyle bir gösterelim. bir altı güvenlik paket doksan dokuz model. Arabamızın birkaç işi var. Gelin gösterelim onları. Gel bakalım. Burası boyanacak komple. Bu bölge. Şimdi komple boyatacağız bu aracı. Geldi. Bu tamponu arkadaşlar sökeceğim. Bunu komple sökeceğim. Zaten tampon zaten daha öncesinden hasar aldığı için. Görüyor musun? Tampon hep böyle tamir olmuş. Bura, buraları filan. Bu tamponu değiştireceğim. Stoplarını değiştireceğim. Gel. Aracın bu camı çalışmıyor. Bunlar da Honda'larda genelde kronik oluyor ama biz bunu yaptıracağız. Ön camını da değiştireceğiz. Arabanın ön paneli orijinal. Bir de kaput açma teli. Arkadaşlar şimdi bu aracımızın ön paneli orijinal. Motoru saat. Motorunda herhangi bir sıkıntı yok aracın. Arkadan duman atması falan da yok. Kesicisi de sektiriyor, sektiriyor. Hasta işi ya. Bu araba var ya, ben sana söyleyeyim mi? Çok güzel bir araba olacak. Burası biraz rüzgarlı. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Aracın bitmiş halinin resimlerini Instagram adresimden bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim desteğinize ihtiyacım var. Çünkü bu tip videoları çekmek için en azından ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece desteğinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.